Yayınıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere iki bin on sekizde birçok taşeron işçi, evet bir kısmı girememişti. Çoğu taşeron işçi diyelim daha doğru olacak, kadroyu geçiş süreci yaşadı. Birçok sancılı dönem gerçekleşti. Özellikle yüzde dörtlük zam dilimi dört D'li işçiyi yıllarca zorladı ve enflasyon karşısında çok zor durumda bıraktı. Özellikle dört D'li işçiler her zaman bizim kadromuz, evet bizim kadromuz yazıldı ama birçok haktan münezzeh kaldık, mahrum kaldık diye tabii ki haklı haykırışlar gerçekleştirdiler. Bu konuyu ben yayınlarımda sıkça dile getirdim. Özellikle bu haykırışlarında yaptıkları çabalar, emekler ve yoğun tabii ki bu konuda sarf edilen bir tabii ki çaba vardı. Özellikle ne oldu? Yıllar sonra, evet yıllar sonra oturuldu, zamda veya alacağı ücretlerle ilgili enflasyon oranında artışta prensipte anlaşıldı. Ek ödentiler, ikramiyeler ve tediyeler biraz olsun rahatlattı işçiyi. Ama yeterli mi? Tabii ki değildi. Ama baktık ki özlük hakları yok dört D'li işçinin. Bir de zorunlu emeklilik tabii ki vardı. Bunda güzel adımlar atıldı. Yani ilk müjde ve önemli zafer zorunlu emeklilikte kazanıldı. Zorunlu emeklilikle ilgili müjdeyi ilk bakan vermişti. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu açıklamıştı E Y T açıklaması akabinde. Çünkü iki konu birbiriyle ilintiliydi. Zorunlu emeklilik birçok konuda E Y T ile ilgili birleşince çok daha fazla sayıda işçi daha erken emekli olacak. Emekli olmak istemeyenler ve yaşamlarını idame eden daha zorlanacak olanlar için kabustu bu. Çalışma Bakanlığı şükür ki bunu raporladı. Bu durumu arz etti. Tabii ki Sayın Bakan makamına yolladığımız yazılarda da bu duruma özellikle atıfta bulunmuştuk zorunlu işçiliğin getireceği mağduriyetler konusunda. Şimdi zorunlu emeklilik önemli bir sorundu değil mi? Kronik bir sorundu. Çözüldü mü? Çözüldü. Şimdi ne var geride? Meslek kodu güncellemesi. Aldığım birçok mesajda daha önce masa başı çalıştıklarında yıllarca kamudaki bu iş yükünü çektiklerinde ama daha sonra iki bin on sekizde sonrasında meslek kodu ile ilgili gelişmeler olunca bir anda kendilerine daha farklı istemedikleri birimlerde bulduklarını söyleyen çok sayıda işçi dava açtı. Burada tabii ki davaların birçoğu tabii ki görülürken birçoğu da istinafa gitti bile. Yani bu konuda hepsinin isteği şu: bir güncelleme yapılsın. Tekrar bir güncelleme olsun. Bu konuda da Sayın Bakan'ın özellikle çok sayıda on binleri bulan dört D'li işçilerin bu talebiyle ilgili genel bir güncelleme için adım atma olasılığının yüksek olduğu söyleniyor. Daha kronik ve zor sorunlar çözüldüğü için artık bu sorunların çözüleceği konusundaki atmosfer çok iyi. Bizim görevimiz de bunu çok iyi anlatmak ve hatırlatmak. Kamuoyu oluşturma görevinde tabii ki burada başarılı bir durum ve başarılı bir çalışma yapmak. Bir de tayin meselesi. Eşler farklı yerlerde çalışıyor. Bu mesajları alıyoruz. Özellikle yeni evli, yeni evliler için söylüyorum. Attıkları mesajlar yürek burkuyor.
Evet, birçok dört D'li çalışanın yaşadıkları sıkıntılar. Bir de tayin meselesini dedik işte, tayin meselesi. Özellikle çalışanlar, yani tayin meselesinde farklı illerde çalışan dört D'li işçiler aile bütünlüğünü sağlamada zorluklar yaşıyorlar. Tabii ki manevi anlamda büyük yaralar alıyorlar. Aile en güzel yapı taşı. Ailelerimizin değerini bilmeliyiz değil mi? Yani böylelikle ne yapacağız anayasal bir temelde? Anayasanın verdiği hak çerçevesinde kamuda iş yürüten bu işçilerimizin bu sesine artık kulak vereceğiz. Nasıl zorunlu emeklilik çözüldüyse inan o kadar mühim mesele bu. İnşallah tayinle ilgili durumu da çok bastıracağız bu konuya ve inşallah gündeme aldıracağız. Evet, başaracağız. İnanacağız, başaracağız. İnanmadan olmuyor. Çalışacağız, inanacağız ve sonunda başaracağız. Pes etmek yok. Çünkü pes edersek bu konuların çözülmesi çok daha uzayacak. Elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Özellikle bu müjdeyi alacağımıza inanıyorum. Sizler de inanıyorsanız yayınlarımı destekleyin. Ve yorumlarınıza tabii ki yayınlarımızın şekillenmesine renk katın. Hepinizin gönlündeki bu istek ve taleplerin olması dileğiyle yanınızda olacağımı bildiriyor. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.